Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Böyle kuşlarımızı uçurduk. Bu şekilde devam. Şu kuş bile maşallah hiç ümidim yoktu. Kırmızı desen yani tam kırmızı değil ama rengi çok iyi değil ama yine de güzel kuş. Yani hiç yoktan iyidir. Kümeste böyle biraz kırmızılık çıkıyor. Geçen günde 2 gün önce bir tane dolapçı yakaladım. Kuşun videosunu çekemedim. O da nasıl oldu? Ben tam kuşları burada baktım üstümde. Hemen bir pırıltı attım. Kuş direkt yani döndü. Dönüşlüydü kuş. Sağa sola konmadı hiç. Yani buralara falan konmadı. Direktmen ayağını buraya basmadan yere kümese girdi. Yani öyle kuşlara yani video çekemedik. Ne, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ha, o da bizim buradaki kuştu. Bunlar kendini kurtardı. Artık büyüdüler. Bakayım. Kendini topladı. Yavaş yavaş toplayacaklar mecbur. Böyle tavuk gibi geziyor. Abi orada da nasıl sıçmışlarsa postanın şeyi. Burada posta var erkek. Postalarımız da yumurtladı. Allah bayağı hızlı oldu. Mamardın yavru. Allah dumanlıyla şu sabunun altından mavi mardin geldi. Postamız yumurtladı. Alaca. Eşi de onun erkeği de bu. Koca oğlan. Maşallah kuşların keyfi yerinde. Bu sene inşallah bereketli geçecek. Şu anda bir sıkıntımız yok. Allah'a şükür. Var orada bir yavru var. Şöyle. Şurada var iki tane. Şurada var iki tane. Şurada yumurta var. Şurada var bir tane. Burada var iki tane yavru. Ha bakayım bunlar çıkmış mı? Bunlar da çıkmak üzeredir. Bir de postalar yumurtladı işte. Şu an yani iki. Yani saymayalım da bereketi kaçmasın. Tam neşeliler ya maşallah.
İyi. Bu postaya da kanat verdik. Artık giderse gider, alışırsa alışır. Bakalım. Hem posta da uçuracağız. Arkadaşlar bir de yeni müjdem var. Bu çatı için hani yeni kümes falan düşünüyordum ya. Onun demirlerini aldım. İskelet demirlerini. Onları aldım. Şimdi yavaş yavaş, hani bir anda yapamam. Durumum şu anda ona el vermiyor. Yavaş yavaş ilk artık ama nereye koysam diye düşünüyorum da kümesi oraya henüz şey yapamadım. Tam karar veremedim. Belki gene aynı şekil buraya koyarım. Yani bu tarafa böyle geniş açı. Belki buraya mı koysam yoksa hani bu şekilde buraya mı? Bak. Önüm bu şekil, arkası. Kümesin kapısı buraya aşağı doğru bakacak. Genellikle rüzgar hemen hemen 10 ay boyunca aşağı esiyor. Yani 9-10 ay boyunca genellikle aşağı eser burada. Yani siz de istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendi düşüncelerinizi. Lan bak bak bak. Oraya çiçek yemeye gidiyor. Oğlum aman aman. Oraya gitme. Başımızı belaya sokma bizim. Emine ablanın orada çiçekleri var. Geçen yemiş zaten. Onu ye. Acaba bu dişi mi erkek mi ya? Şunu bir çözebilsem. Yani dişiye de benziyor. Yani dişiye benziyor daha çok. Tipler. Keyiflerine göre isteyen uçar, isteyen kaçar. Pat pat vura vura her yere geziyorlar böyle. Uçun biraz. Şu anda rüzgar yok. Aa, iyi ki de bu kuşun kanadını kuyruğunu makaslamışız. Aynı şey geldiler.
Arkadaşlar şimdi dersiniz belki niye uçurmuyorsun, yükseltmiyorsun. Şu an çoğunun altında yavru var. Yavrulu olan kuş, hani yumurtası olan kuş genellikle biraz aptallaşıyor. Hele ki yavruya kusuyorsa yani uçurmayın o anacı. Anneyle babayı. Sonra mecbur giderse elinizle bakmak zorunda kalırsınız. Uçurmayın daha mantıklı. Ben bu şekilde şey yapıyorum. Hani kaçak geldiğinde en azından pırıltı atıyorum. Akşamdan akşama gel. Orada da bak var, oraya atamam. Ah yiyin lan. Bak bunlar yeme düştü. Kurtardılar. Su içmeyi de öğrendiler. Allah ne çektim sizden. Aslında yavru almak için emek vermek gerekir. Yavaş yavaş çoğalıyorlar zaten. Ha, görüyorsunuz. Bir ay sonra inşallah 10 tane folluktan aşağı inecek. Ne olacak? Şurada bir 10 tane daha olsa daha güzel görüntü olur tabii ki. Hep iyi kuşların yavrusu. Yani belki birkaç tane kötü tip olabilir aralarında. Yani bilmiyorum, şu mesela hani çok şallı değil. Benim gözümde o kadar şey değil ama sırtı lekesiz. Bunu ne yaparsın? Güzel bir komple dolu portakalla vurur. Sırtı lekesiz bir portakal almaya çalışırsın. Hani o yönde. Mesela şu erkeğe göre o patlıcan mor kafa. Ona göre bir dişi yok. O kırmızı gibi duruyor aslında ama bu kuş mor. Bakın size kırmızı. Bak, bir şuna bakın. Bak bir de buna bakın. Nerede o? Bak bu kırmızı işte. Ya fark var ya. Bir şey gördüm ama. Bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.